Evet, merhabalar arkadaşlar. Hayırlı sabahlar, günaydın. Tüm güzellikler sizlerin olsun. Gününüz aydın. Bedeninizden sağlık, evinizden huzur eksik olmasın inşallah. Evet, biz birkaç günden beri çok yoğun ev işleriyle, ev temizliği uğraşıyor. Sonunda benim menekşelerim yerlerine geldiler, kavuştular ablaları. Evet, bu taraf balkonu tamamen sabahtan akşama kadar. Yani sabahtan akşama kadar değil mi? Sabah şöyle saat 10'dan sonra tamamen güneş alan penceremi, odamı çok seviyorlar. Birkaç aylığına ben yokken salonuma almıştım çiçeklerimi. Bir önceki videomu seyredenler bilir. Evet, artık bu güzellikler yerlerine kavuştular. Bu sene çok az, ya hiç yok diyecek kadar kaybım var. Bir tane menekşem, bebek menekşem kurumuş. Bir tane de menekşem kök çürümesi mi olacak artık bilmiyorum. Kendini biraz salmış. Daha işim olup bakamadım ona. İnşallah tez zamanda bakmaya çalışacağım. Evet, şöyle menekşelerime yeni yerlerinde şöyle ablaları ve şeyi alev menekşesi dediğimiz episkiyamı getirdim buraya. Kohleryam var bir tane. Çok küçük bir rizom kalmış kohleryamdan. Ben Afyon'a gitmeden önce ekmiştim. Küçük bir filiz çıkarmıştı. Ve onda büyümüş, çiçek bile açmış ablaları. Evet, arka taraftan gördüğünüz gibi güneş geliyor. Biraz ışık parlak. Daha yakından göstereceğim size. Şöyle bir bakalım. Hem de su ihtiyacı olanlara biraz biraz su verelim. Evet, hemen şöyle kohleryamda göstereyim size. Özeldir kohlerya. Japon küpelisi, diğer ismi de komşu çatlatan. Evet, burada alev menekşesi. Episkiyalarım var. Anne episkiyalar salonda. Buraya bebekleri getirdim. Evet, şurada siningiyi arkadaşlar hiç açmadı. Halil İbrahim Tülek kardeşimin hediyesiydi. Yani ben yokken açtı mı bilmiyorum ama ben varken açmadı. Rengi biraz sararmış solmuş. Şöyle birkaç gün daha bekleyeceğim ve vitamin vereceğim nasip olursa. Vitamin derken NPK 20-20, NPK 10-52 10 verebilirsiniz arkadaşlar. Ama şöyle havaların serinlemesini bekliyorum. Şimdi sadece su veriyorum. Bir yaz boyu sadece su arkadaşlar. Fazla bir şey vermeyin. Çünkü havalar zaten sıcak. Bir de gübre verip kök kısımlarını ısıtmayın. Çünkü çiçeklerinizin tamamen kurumasını, kök yanmasına sebep olur. Evet, hangi çiçek olursa olsun, sadece menekşe değil. Menekşe zaten hassas bir çiçek. Bakın bu güzelini de açmış. Yaz döneminde aslında çok menekşelere öyle çiçek açtırmak doğru değil. Bunlar da episkya fideleri. Evet, ev işlerini bitireyim. Nasip olursa inşallah satışını yapacağım episkyaların. Şöyle bakıyorum ama Biraz gevşeme var sanki. İnşallah getirdim buraya, şok olmamıştır bunlar sıcaktan dolayı. Çünkü o kadar çok aşırı sıcak kalmadı. Artık havalar serinledi. O yüzden getirdim. Klima başındaydı bunlar. Şöyle aslında bir ay daha ya da bir 15 gün daha bekleseler iyi olurdu. Ama artık buraya alışmaları gerekiyor. Yapacak bir şey yok. Çünkü salonumu toparladım. Temizliğini yaptım. Bunlar her yaz buradalardı. Alışmaları gerekiyor artık. Susamışlar. Bakın buradan kırılmış. Hala daha canlı. <laughs> Buruşmamış. Onu oradan alıp kopartıp dikmem lazım. Bakın menekşeler çok susamış. Hemen şurada dinlenmiş suyum var. Onlardan sulama yapacağım. Şunu kopartayım, alayım, tomurcuk yorulmasın. Bu menekşem. Kök çürümesi yapan menekşem bu. Birkaç tane alıp yapraklarından <coughs> üreteceğim nasip olursa. Bakın bunlar tamamen toprağa kurumuş. Menekşenizi sularken şöyle toprağını kontrol etmeniz yeterli. Bayağı su ihtiyacı olmuş. <coughs> Konuşurken gıcık girdi. Yaz döneminde çok az verin suyu. Fazla aşırı vermeyin arkadaşlar. Şöyle bakın. Yeterli. Tabağına su birikmemesi gerekiyor. Böyle. Bu da güneşini az alınca yapraklarını tamamen yukarıya kaldırmış. Bu prensesimiz. Bu da küçücük haline bakmadan hem bir sürü çoğalmış, yan taraflardan çelik vermiş, hem de çiçek açıyor. Bu prensesim kendine gelmiş. Bayağı kötülemişti. Buradakiler. Evet, böyle durum. Şuradakine bakın, daha hala böyle tomurcuk yapmaya çalışıyor. Episkira birazını çelikten diktim. Birazını da yapraktan diktim. Hemen hemen birçoğu hepsi tutmuşlar. Sadece şeye vermeye gelmiyor. Seraya direkt dikmemiz gerekiyor.
Menekşe bakımlarını birçok videomda anlattım arkadaşlar. Bakın burada da şeyler var, seradakiler var. Birçok videomda anlattım. Menekşeler perde arkasından güneşi çok seviyorlar. Güneş alan eviniz yoksa led lambalarla ışıklandırabilirsiniz. Toprak nemi kurudukça sulayabilirsiniz. Bir de ben eskiden orman toprağına bile diktiğim oluyordu. Hani orman toprağı derken yanlış anlamayın, kırmızı toprak değil arkadaşlar. O sıkar. Hani böyle yaprakların çürüntüsüyle meydana gelen şeyler var. Torf haline gelmiş toprak var. O tüm çiçeklerime kullandım. Hatta menekşelerime bile kullanıyordum eskiden. Ama şimdi kaliteli bir toprak aldım. İnternetten araştırıp siz de kaliteli toprak alabilirsiniz menekşelerinize. Dip kısmına çok az vermikülit ve çok az da perlit koydum. Onlar da şurada görünür toprakta zaten. Evet. Toprak nemi kurudukça da sulamasını yapın. Ve böyle kaplarına fazla su birikmesin. Yaz, kış ne zaman olursa. Kışın da kontrollü veriyor. Yazın da kontrollü veriyor çiçeklerimize. Vitamin verecek olursanız da solucan gübresi, katı solucan gübresi ya da sıvı solucan gübresi, NPK gübrelerden de faydalanabilirsiniz. Fazla öyle aman aman ben vitamin vermiyorum arkadaşlar. Çünkü durduğu konumu çok seviyorlar. Bol ışık, bol güneş perde arkasından ve zamanında sulama yapıyor. Tamam, bu kadar. Fazla da öyle aman aman sürekli çiçeklerimize iyilik yapayım derken kötülük yapmayın. Çiçeklerinizi kurutmayın, menekşelerinizi. Hangi çiçek olursa olsun fazla ilgiden dolayı da bazı arkadaşlarımız çiçek bakmasını bilmiyorlar. Aşırı ilgiden dolayı acaba bunu da yaparsak daha mı iyi olur, şunu da yaparsak daha mı iyi olur derken çiçeklerinizin kurumasına sebep oluyor. O yüzden dikkatli olmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet, yaz başlamadan önce bebeklerin birçoğunun satışını yaptım. Anaçların da öyle bir iki tane ise eğer birini mutlaka satışını yaptım. Biraz azalttım daha doğrusu bu az hali. Ve bir sürü de böyle yaprak menekşe de satışını yaptım yapraklardan. Ve yeni böyle fidelediklerimden de satışını yaptım. Evet, nasip olursa böyle yaz başında, yaz sonunda yine sonbahar başında satışını yapacağım Allah izin verirse.
Evet, bu arada abonelikler tamamen ücretsizdir. Gönül rahatlığıyla abone olup zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağımız videolardan da haberdar olursunuz. Bu kızımız beyaz açıyordu. Bu sene böyle morlu açtı arkadaşlar. Bakın Ebruli açtı. Bir menekşem daha vardı böyle, herhalde ona özenti yaptı. Bu kızımız normalde Konya'dan Ayşe Kılıççı ablamız bunu hediye etmişti bana. Beyaz menekşeydi. Beyaz menekşem olmadığını duyunca hediye etmişti. Yapraklarını da diktim, ürettim. Satışını da yaptım bir sürü. Çok çoğalttım ben bu beyazdan. Ama böyle gördüğünüz gibi benimki bu sene böyle tamamen mora döndü. Beyaz kısmı çok az kalmış. Böyle beyaz mor mor açtı yani. Normalde beyaz bir menekşemiz bu. Bakın şunun güzelliğine. Hem yaprak yapısı hem de çiçek yapısı ne kadar güzel. Yaprakları da çok güzel. Buradaki klasik mor menekşem. Kendisi yıllardan beri <clears throat> benimle. Bunlar Halil İbrahim kardeşimden aldığım menekşelerim yine. Bazıları büyüdü, çiçek açtı. Bu da öyle. Benim tüm çiçeklerim hemen hemen öyle. Bakın bu da inci menekşe. Küçücük haliyle yıllardan beri açıyor. Hatta bu sene tohum bile oldu ama inşallah dip kısmına dökülmüştür. Ben yoktum. Bu kızımız ilk çiçeğini açtı ve solmaya bile başladı. Bu sininyalar Halil İbrahim kardeşimden yine hediye. Bu kohlereyi de ben yine Halil İbrahim kardeşimden aldım. Bir çok çeşitleri vardı. Kuruya kuruya bu kaldı. Biz onlardan çok satışını yaptım aslında. Diğer farklı türleri de vardı. Ne olduysa bu kışın hemen hemen hepsini kaybettim. Topraklarını deşeledim, baktım. Bir tane minnacık bir rizon kalmış ama hangisinin olduğunu bilmiyorum. Buraya diktim ve bu da bundanmış. Çoğalsın üresin bakalım. Bu arada şeyden, Afyon'dan klasik olan kırmızının rizonlarından getirdim. Kırmızı kohlerya. Onlardan dikeceğim nasip olursa. Onlar daha dayanıklı diyorum ben. Yani bilmiyorum ama onlar daha dayanıklı. Ayşe ablanın varmış. Allah'ım ya Rabbim maşallah subhanallah. Dip kısmı toprak kalmamış rizondan. Yıllardan beri çıkarmamış. O kadar çok sık olmuş ki rizonları. Nasip olursa bir gün dikimini yapacağım inşallah. Daha dikmedim. Birkaç günden beri ev temizliğiyle uğraşıyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Yeni yerlerine geldi benim prenseslerim. Şöyle bakayım diğerlerde su ihtiyacı var mı? Onların da sulamasını yapayım. Çünkü havalar biraz daha sıcak. Geceler serin olsa da üzerimize pike alsak da geceleri Osmaniye çok sıcak. Bunlar da inşallah şok etkisi olmaz. Biraz ceyranda kalmıyorlar. Ceyranda kalmayı sevmezler asla menekşeler.
Şimdi yeni yerlerini aldık. Kalın perdeyi çektim. Kışın da kalın perdeyi şey yaparım, açarım. Sadece tülle kalır. Tül arkasından, tül perde arkasından güneş alırlar. Ona bayılıyorlar. Yaz aylarında ben kalın perdeyi de çekiyorum. Bu sene klimam sayesinde kurumadılar, kurtuldular çok şükür. Birçok menekşem kuruyordu, tekrardan üretiyordum. Bu sene güzeller durumları. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Bir başka videomda inşallah görüşelim. Allah'a emanet olun. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Like'larımızı unutmayalım lütfen. Ve merak ettiğiniz hangi çiçek olursa olsun yorumlar kısmına eklerseniz bakımını eğer bilgim dahilindeyse mutlaka size cevap veririm. Bu aralar tatildeydim ya, internet sıkıntım vardı. Hiç yorumlara dönemedim. Bana gelen arkadaşlarıma dönemedim. Ama nasip olursa inşallah bundan sonra bir kış boyu rahat rahat beraberiz. Hem yorumlara cevap veririz, hem beraber paylaşımlarımıza bakarız, ilgileniriz. Bana gelen arkadaşlarım, YouTuber arkadaşlarımlara da dönmeye çalışırım. Şimdilik bu kadar. Sağlıkla, sıhhatle kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bu kadar. Hoşça kalın.